Demet Özdemir ve Şükrü Özyıldız'ın sevişme sahnesi olay olmuştu. Oğuzhan Koç'tan ilk yorum. Demet Özdemir ile Oğuzhan Koç'un kısa süreli ayrılığının nedeni olarak Demet Özdemir ve Şükrü Özyıldız'ın Aşk Taktikleri adlı filmdeki sevişme sahneleri gösterilmişti. Bu iddia sonrası Oğuzhan Koç'tan ilk tepki geldi. İşte detaylar. Yaz aylarında başlayan Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç aşkı, geçtiğimiz haftalarda sürpriz bir şekilde sona erdi. Sessiz sedasız ayrılan ikili sosyal medyadan birbirini takip etmeyi bıraktı. Sevilen çiftin ayrılık nedenine dair açıklama yapmaktan kaçındı. İkili arasındaki buzlar kısa sürede eridi. İkilinin ayrılığı yalnızca bir ay sürdü. Oğuzhan Koç, sevgilisi Demet Özdemir'e on dört Şubat'ta çok özel bir sürpriz hazırladı. Koç, Özdemir'e evlilik teklifinde bulundu. Demet Özdemir ile Oğuzhan Koç'un kısa süreli ayrılığının nedeni olarak Demet Özdemir ve Şükrü Özyıldız'ın Aşk Taktikleri adlı filmdeki sevişme sahneleri gösterilmişti. Oğuzhan Koç bu iddiayı yalanlayan bir paylaşım yaptı. Demet Özdemir ve Şükrü Özyıldız'ın Aşk Taktikleri adlı film hem ülkemizde hem de dünyada büyük başarı elde etti. Aşk Taktikleri filminin başarısını Oğuzhan Koç da paylaşınca sosyal medyada gündem oldu. Sevişme sahneleriyle gündem olan filmin, Türkiye Top on listesinde birinci sırada olmasını paylaşan Koç, sevgilisi Demet Özdemir'i etiketleyerek, as bayrakları, notunu düştü. Demet Özdemir de sevgilisinin paylaşımını paylaşarak, asarsam görürsün, yorumunu yaptı. Oğuzhan Koç'un paylaşımı sonrası, kriz aşılmış ve sizi hep böyle mutlu görmek istiyoruz, yorumları yapıldı. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.